Merhaba arkadaşlar. Ondalık sayılarla konumuza devam edeceğiz. Konu anlatımımıza devam edeceğiz. Bakalım ondalık sayının tanımı ne demekmiş? Paydası 10 veya 10'un kuvveti olacak şekilde genişletebilen kesirlere ondalık kesir denir. Evet, paydası 10 ve 10'un kuvveti olacak şekilde genişletilebilen kesirlere ondalık kesir denir. Ya da virgüllü olarak gördüğümüz ifadelere ondalık sayı diyeceğiz arkadaşlar. Bazı kitaplarda ondalık kesir veya ondalık sayı ikisi de aynı anlama gelir arkadaşlar. Bu şekilde de kullanılabilir. Şimdi geliyoruz. Arkadaşlar şurada 1'den 0.3'ü çıkarmış. Bu 1'den 0.3'ü çıkarırken 1 eksi 0.3 demek 3 bölü 10 demek arkadaşlar. 10'da 3 demek bu. 0.3 3 bölü 10 demek. Şimdi 10 kere 1'in 10, 1 3 çıkarırsak böyle yapıyorduk hatırlayın. 7 bölü 10 kalır. Şimdi 7 bölü 10'da ondalık biçimde yazarken 0.7 diye. Burada 10'un arkadaşlar bir tane 0 olduğu için virgülden sonra bir basamak olacağı anlamına geliyor bu. Dolayısıyla şurası ne olacakmış? 0.7 ya da arkadaşlar 1.0'dan 1'in yanına istediğiniz kadar 0 koyabilirsiniz. 0.3'ü çıkarıyorsunuz. Böyle çıkarma işlemi yapabilirsiniz. 0'dan 3 çıkmaz. Buraya gittiniz. 10'dan 3 çıktı. 7 virgül. Burada arkadaşlar virgüller alt alta gelmesine dikkat edeceksiniz. Burada 0 kaldı bir tane buraya aldığımız için 0.7 şeklinde de yazabilirsiniz. O zaman ne oldu ifademiz? 0.3 eksi 0.7 bölü 0.7 bölü 0.05. Ana kesir çizgisi eksi veya artının hizasındadır her zaman. Bu ana kesir çizgimizdir. Birinciyi aynı yazacağız. Burada bölme işlemi var. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. 0.3'e dokunmadık. Eksi. 0.7'yi 0.7 bölü 1 çarpı şunu ise 0.05 bölü 0.7 şeklinde yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar buradan birbirini götürenler olacak. 0.7'ler gitti. 0.3'ten 0.05'i çıkaracağım. Peki bunu nasıl çıkarıyorduk arkadaşlar? Şöyle yapalım. 0.3'ün yanına 0.30 diye yazalım. Bunu yazabiliriz. İstediğiniz kadar 0 koyabilirsiniz. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazarsanız 0.05 çıkaralım bunu. Arkadaşlar 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. Burada kaldı 2. 2'den 0 çıkarsa ne olur arkadaşlar? 2 olur. Burada zaten 0 kaldı. 0.25 kalır. 0.25'te 25 bölü virgülden sonra 2 basamak olduğu için 100 demektir. 25 bölü 100 de sadeleştirebilirsiniz 25 ile. 1 bölü 4 gelir. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Evet, birinci sorumuzun cevabı C seçeneğiydi. Peki geldik ikinci soruya. Evet, ne diyor arkadaşlar ikinci soruda? Önce sorumuza bir bakalım. Şekilde gösterildiği gibi dikdörtgenler prizması şeklindeki kitaplar 80 cm uzunluğundaki, bu rafın uzunluğu 80 santimetreymiş. Bir rafa aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde yan yana dizilecektir. Sağdan sola doğru, yani böyle arkadaşlar kitaplar dizecekmişiz. Dizilmeye başlandığında solda en az kaç santimetre, burada ne kadarlık bir boşluk kalır diye soruyor. Bu şekilde kitapları dizdiğim zaman şuradaki boşluğu soruyor arkadaşlar. Burası nedir diye soruyor. İki tane kitabın uzunluğu 14.4'müş. O zaman bir tanesininkini bulalım. 14.4'ü 2'ye bölersek 7.2 yapar arkadaşlar. Bundan acaba kaç tane koyabilirim diye bakacağım 7.2'den. Şimdi 7.2'yi 10 ile çarparsam 72 yapar arkadaşlar. Bir 7.2 eklersem yani 7.2'yi 11 ile çarpacağım demektir. 7.2 çarpı 11 arkadaşlar. Bu da ne yapacaktır? Çarpalım bakalım. 7.2 ile arkadaşlar 11'i çarparsam 79.2 eder. Şimdi demek ki benim buraya koyacağım kitaplar 11 adet olacak ve bunların toplam kapladığı alan, yani şuradaki alan toplam tamamen 79.2 olabiliyor en fazla. En az boşluk olması için en fazla kitap yerleştirdik. Toplam 80 santimetreydi. Bakalım ki en az ne kadar boşluk kaldı? Yani 80.0'dan 79.2'yi çıkaracağız arkadaşlar. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazdık. 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı burası. Virgül. Burada arkadaşlar 9 kaldı. 9'dan 9 çıktı 0. Burası zaten 7'den 7 çıkarsa 0 kalır. Dolayısıyla arkadaşlar bizim kalabilecek en az boşluğumuz 0.8 santimetre olacaktır. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, peki. Geldik arkadaşlar, devam ediyoruz. Burayı temizliyorum. Evet, rehber bilgi. Demiş ki örnek 3'te iki kare farkı özdeşliği kullanılacak arkadaşlar. İki kare farkı özelliği ya da iki kare farkı özdeşliği neydi? A kare eksi B kareyi biz kareler yokmuş gibi davranıp A eksi B kalıyor. A eksi B çarpı bir de arayı artı yapıyorduk. A artı B. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Buradaki ifadeyi o zaman biz nasıl yazarız? 0.4'ün karesi eksi 0.3'ün karesini şu şekilde yazabiliriz. 0.4 eksi 0.3. Bir de arkadaşlar arayı artı yapacağız. Çarpı 0.4 artı 0.3 diye iki kare farkı özdeşliğinden yanda verdiğim yazabiliriz. Bunu da aynı şekilde 0.2 eksi 0.1 çarpı 0.2 artı 0.1 şeklinde yazabilirim. Yukarısı arkadaşlar 0.4'ten 0.3 çıkarırsam 0.1 kalır çarpı 0.4 ile 0.3 toplarsam 0.7 olur. Bölü Aşağıya geçiyorum. 0.2'den 0.1'i çıkarırsam 0.1 kalır. 0.2 ile 0.1'i toplarsam 0.3 yapar. Buradan arkadaşlar 0.1'ler birbirini sadeleşir. Şimdi bölme işlemi yapacağım. Buradan bir virgül kaydırırsam 7 olur. Aynı şekilde buradan da bir virgül kaydırırım. 3 olur. Yani şunları arkadaşlar silebilirsiniz. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? 7 bölü 3 olacaktır. Evet. Gelelim örnek 4'e. Bakalım ne diyor? Diyor ki arkadaşlar bir sayının sayı x olsun. 9.1 katı 9.1 çarpı x olur. Eşittir 117 ise bize arkadaşlar 7x nedir diye soruyor. Önce şuradan bir x'i soralım. X'i bulalım. X eşittir 9.1'i karşıya bölü olarak gönderirsem 117 bölü 9.1 olur. Şimdi ne yapacağız? Burada virgül kaydıracağız arkadaşlar. Şuradaki virgülü bir basamak sağa kaydırmak için şuraya bir sıfır eklememiz gerekiyor. 1170 bölü 91 olur arkadaşlar. 1170 bölü 91. Bize 7x lazımdı. Bu x'ti. 7x demek bunu 7 ile çarparsam burayı da 7 ile çarpacağım. 7 çarpı 1170 bölü 91 olur. Şimdi arkadaşlar burada şu 7 ile 91 sadeleşir. 91 7'nin 13 katıdır. Burada 13 kalır. Burada 1 kalır. 1 ile 1170'i çarparsam 1170 yapar. Bölü 13 olur. Arkadaşlar 1170'i biz 13'e de bölersek 90 katı. Çünkü 117 13'ün 90 katı 9 katı oluyor. Dolayısıyla bir sıfır da koyarsak cevabımız 90 yani A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik. Burada da güzel bir kural, güzel bir soru verilmiş. Yeni nesil tarzı dediğimiz. Bakalım arkadaşlar soru bizden ne istiyor? Evet, öncelikle soruyu okuyoruz. Diyor ki gerçel sayılar kümesinin üzerinde A'nın üzerine sağ tarafa doğru bir ok ve A'nın üzerine sol tarafa bir ok sembolleri aşağıdaki gibi tanımlanmıştır. A bir tam sayıysa eğer A'nın sağ üzerine koyduğun sağ okla A'nın üzerine koyduğun sol ok A neyse ona eşit oluyormuş tam sayılarda. Ama diyor ki eğer A tam sayı değilse bu durumda diyor A'nın işaretine sağ tarafa bir ok konulmuşsa A'dan küçük en büyük tam sayı, sol tarafa bir doğru bir ok konulmuşsa A'dan büyük en küçük tam sayıdır. Buna göre şimdi 5'in üzerine ister sağ ok konulsun ister sol ok konulsun 5 bir tam sayı olduğu için sonuç tam sayıya eşit oluyordu. Yani A'ya eşit oluyordu. Dolayısıyla bu 5'e olur. Artı 2.13 sayısı ondalıklı bir sayı. Dolayısıyla arkadaşlar sağ tarafa bir ok gösterilmiş. Sağ tarafa gösterildiğinde A'dan küçük en büyük tam sayı. Yani bu sayıdan küçük 2.13'ten küçük en büyük tam sayı kaçtır arkadaşlar? 2'dir. Değil mi? 2.13'ten büyük 2.13'ten küçük en büyük tam sayı 2'nin kendisidir arkadaşlar. 6 artı Yani buranın sonucu 2 geldi. Buranın sonucu ne gelir? 6.27'den bak sol tarafa doğru 6.7'den büyük yani 7, en küçük tam sayı 7 olur arkadaşlar. 6.7'den büyük 7 var, 8 var, 9 var. Bunların en küçüğünü bul diyor. O da 7'dir. Artı arkadaşlar 2 ister sola ister sağa olsun tam sayı olduğu için sonuç kendisini veriyordu. Yani 2'yi veriyordu. Şimdi bunları toplayacağız. 5, 2 daha 7, 7 daha 14, 2 daha ne yapacaktır? 16 yapacaktır. O halde cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? C seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, bu soruda örnek 5'in çözümü de bu şekilde idi. Peki devam edelim bakalım ne var sırada. Evet. Diyor ki arkadaşlar xx iki basamaklı bir sayı ise xx 10x artı x demekti. Biliyorsunuz onlar basamağında x vardı. 10x artı birler basamağında x olduğu için 10x artı x demekti. Bu da arkadaşlar 11x demekti. Bunu şu 7. soru için kullanacağız. Dikkat edelim. Şimdi gelelim 6. soruya. A negatif bir tam sayı olmak üzere. Yani sıfırdan küçük bir tam sayıymış. Peki. Evet. Olmak üzere A artı 11 bölü 4 negatif bir sayıysa. Şimdi A artı 11 bölü 4. Gelin arkadaşlar şu 11'i bir 4'e bölelim. 11'i 4'e bölersek 2 kere 8 olur. 3 kalır. 30'da 4 kaç kere? İşte 7 kere 28. Burada arkadaşlar 2 kalır. 20'de 5 kere 2.75 gibi bir sayı gider. Yani arkadaşlar bu sayı A artı 2.75 gibi bir sayı. Şimdi bu negatif tam sayı olması için bir kere eksi 2 verseniz 2.75 daha büyük olduğu için pozitif bir sayı olur. Demek ki eksi 2'den küçük sayı olacak. Mesela eksi 3 verseniz A'ya eksi 3 artı 2.75 bu da arkadaşlar eksi 0.25. Bakın negatif bir sayı geldi. Dolayısıyla eksi 3 verebilirsiniz, eksi 4 verebilirsiniz, eksi 5 verebilirsiniz. A bunların hepsini sağlar arkadaşlar. Eksi 3 de verebilirsiniz, eksi 4 de verebilirsiniz, eksi 5 de verebilirsiniz. Buradan sonsuza kadar istediğiniz değeri verdiğinizde negatif tam sayı olur. Ama bunların en çoğu kaçtır diye soruyor. En biliyorsunuz arkadaşlar negatif sayılar sıfıra en yakın olan en büyük oluyordu ya da en çok oluyordu. O zaman en çok kaç olacakmış demek ki cevabımız eksi 3 olacakmış. Yani C seçeneği. Peki. Evet. Şurada arkadaşlar x, x, x iki basamaklı bir sayıysa xx eşittir 10x artı x'ten 11x demekti. O zaman şu xx arkadaşlar 11x bölü 10 olur. Artı burası da 11x bölü 10 olur. Artı burası da arkadaşlar 11x bölü 10 olur. Artı burası da yine 11x bölü 10 olur. Paydalar eşit olduğu için üstleri toplarız. 11, 22, 33, 44. Yukarısı arkadaşlar 44x bölü 10 oldu. Yani bu bize A değerini verdi. Peki gelin şimdi bir de B değerini bulalım. B sayısı da arkadaşlar x bölü 100, x bölü 100, x bölü 100. Paydalar eşit olduğu için 3x bölü 100 olur. Yani bu da B sayısıdır. Neyi soruyor şimdi soruda bize? Diyor ki A sayısı B sayısının kaç katıdır? Mesela 6 sayısı 2'nin kaç katıdır dediğimde 6'yı 2'ye ne yaparsınız? Bölersiniz. Yani 3 katı dersiniz.
A sayısı B sayısının kaç katı dediğinde A sayısını B sayısına böleriz arkadaşlar. O zaman A sayısı 44x bölü 10 idi. Bölü B sayısı neydi arkadaşlar? 3x bölü 100 idi. Peki birinciyi aynen yazacağız. 44x bölü 10 çarpı ikinciyi ters çevirip çarpacağız. 100 bölü 3x olacak. Şimdi burada birbirini götürenler olacak arkadaşlar. Onları bir götürelim. X'ler gitti. Şu 100'ün sıfırıyla 10'un sıfırı gitti. 44 ile 3 zaten sadeleştirmez. O yüzden 44 ile 10'u çarparsam 440 yapar. Bölü burada zaten 1 kalmıştı. 3 ile de 1'i çarparsam 3 yapar. Yani cevabımız 440 bölü 3 olacaktır arkadaşlar. Bu yine oldukça kolay bir soru. Peki devam edelim. Bakalım sırada ne var? Evet, geldik devirli ondalık sayılara arkadaşlar. Devirli ondalık sayılar bakalım ne diyormuş kural olarak bize. Yukarıda kuralını verdik. Diyor ki arkadaşlar, devirli ondalık sayıları diyor normal sayıya çevirirken sayının tamamı ondalıklı bir sayıya çevirirken normal ondalık sayıya ya da kesirli bir ifadeye çevirirken sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra arkadaşlar virgülden sonra devreden basamak sayısı kadar 9, devretmeyen basamak sayısı kadar 0 konulur, virgülden sonra olacak. Buna dikkat edelim. Peki gelelim buraya. Evet, sayının tamamı 123 eksi devretmeyen kısım şurası alınır virgülle birlikte 12 bölü virgülden sonraya bakacaksınız paydada devreden sayısı kadar 9. Bir tane 3 devrettiği için bir tane 9 koyacaksınız. Devretmeyen sayısı kadar 0. 2 devretmediği için bir tane devretmiyor demektir. Bir tane 0 koyacağız. Artı 1.1 devirli ondalıklı bir sayı değil. Bunu arkadaşlar 11 bölü 10 şeklinde yazarız. Normal ondalıklı bir sayı. Peki 123'ten 12'yi çıkarırsam 111 bölü 111 kalır arkadaşlar. 90 artı 11 bölü 10. İsterseniz şurayı bir sadeleştirin arkadaşlar. 3'e bölünür. Burasını 3'e bölerseniz 37 olur. Burasını 3'e bölerseniz 30 olur. Artı 11 bölü 10 olur. Bunlar bu halde toplanmaz. Payda eşitlenmesi gerekiyor. Hemen paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. Burayı 1 ile çarparız. Burayı 3 ile çarparız. 1 ile 37'yi çarparsak 37 olur. Artı 3 ile 11'i çarparsak 33 olur. Bölü aşağısı arkadaşlar 30 olur. Şimdi 37 ile 33'ü toplarsam 70 olur. Bölü 30 olur. Sıfırlar gider. Cevap ne olur arkadaşlar? 7 bölü 3 olur. Yani E seçeneği olur. Peki. Evet, örnek 2 de gene yeni nesil diyeceğimiz bir soru. Bakalım arkadaşlar soruda ne demişiz? Aşağıda devirli ondalık gösterimi verilen bir sayının rasyonel sayıya çevrilme işleminin aşamaları verilmiştir.
Diyor ki arkadaşlar 123 sayısını, mesela bu 123 sayısı bu 3 sürekli gidiyor demektir arkadaşlar. 1.2, 3, 3, 3, 3 böyle gider arkadaşlar bu sonsuza kadar. Bu A'ya eşitmiş. Sonra diyor bunu 10 ile çarpalım. 10 ile çarparsanız bir basamak sağa atar arkadaşlar bu. Bakın çarpıyorum 10'la. 12 nokta ne olur? 3, 3, 3, 3 diye sonsuza kadar gider. Virgül buraya gelirse. Bu da arkadaşlar 10A'ya eşittir. Diyor ki bu da 10A'ya eşit oldu. Yani 12 nokta biliyorsunuz şu sayı artık nasıl gösterilir? 12.3 diye gösterilir. 3 sürekli devrettiği için bu da 10A olur. 12.3 devredenden 10A'ya eşit oluyorsa bundan bunu çıkarıyor arkadaşlar. 1.23'ten 12.3'ü çıkarırsanız 11.1 kalır arkadaşlar. 12'den 1'i çıkarırsanız 11. Bunlar zaten gider. 11.1 kalır arkadaşlar. Peki 10A'dan da A'yı çıkarırsanız 9A olur. Sonra her tarafı 9'a bölerseniz, sadeleştirme yaparsanız 37 bölü 30 olur. Peki yukarıda verilen bilgilerden faydalanarak A, B3, B3'ün üzeri devrediyor. Devirli ondalık gösterimin verilen sayının rasyonel sayıya çevirmek isteyen Buğra aşağıdaki adımları izlemiştir diyor. Birinci olarak AB3 sayısı ne demek arkadaşlar bu? A virgül B3, B3, B3 şeklinde bu B3'ler sonsuza kadar gidiyor. Bu şimdi Y'ye eşitmiş. Şimdi biz 10 ile çarparsak bunu şu virgül şuraya gelecek. O zaman AB 3 virgül B3, B3, B3 diye devam edecek arkadaşlar. Eşittir 10Y olacak. Arkadaşlar şunu şöyle yazabiliriz. AB 3, burada B3'ler devrettiği için şöyle yazacağız. B3 şeklinde şu şekilde gösterebiliriz 10Y'yi. Şimdi burada ne yapmış arkadaşlar? Bakın burada yaptığı hata şurada. Normalde biz 10Y'yi nasıl gösteririz? AB virgül 3 B3'ün üzerine devretmesi lazım. Yani şuraya bir 3 koyması lazım. 3 devretmiyor çünkü burada. B3'ler devrediyor sonsuza kadar. Dolayısıyla arkadaşlar şurada yazdığı ifade yanlış. Doğrusu şu olmalıydı. AB virgül 3 B3 şeklinde gitmeliydi. O yüzden zaten ikinci adımda bir kere adam ne yapmış? Hata yapmış. Sonrası zaten hep hatalı gitmiş arkadaşlar. İkinci adımda hata yaptığı için. Evet. Bu sorumuzun çözümü de bu şekildeydi. Şurayı arkadaşlar unutmuyorsunuz. Virgülden sonra devretmeyen basamak sayısı kadar 0, devreden basamak sayısı kadar da 9 koyacaksınız. Önemli burası. Peki. Burayı da temizledim. Bakalım sırada ne var? Evet. Şimdi rasyonel sayılarda sıralama kaldı arkadaşlar. Son olarak bakalım ne diyor şimdi sıralama bize. Öncelikle arkadaşlar şu iki sayının nereleri eşit? Örnek 1'de bunların payları eşit. Bakalım payları eşit olan sayılarda ne yapıyormuşuz? Payları eşit olan kesirlerde paydası en küçük olan diğerlerinden daha büyüktür. Bunun paydası mı daha küçük, bunun paydası mı? Burada 90 var, burada 99 var. 90 daha küçük olduğu için bu daha büyük bir ifade demektir. O zaman y x'ten daha küçüktür arkadaşlar. Y x'ten daha küçüktür. Buradan bunu söyleyebiliriz. Peki.
Şimdi burada arkadaşlar X ile Z'nin de arkadaşlar neleri eşit? Bu X ile Z'yi kıyaslayalım şimdi. X ile Z'yi kıyaslarken de bu ikisinin neleri eşit arkadaşlar? Paydaları eşit. Bakalım paydaları eşit olunca ne yapıyormuşuz? Paydaları eşit bunların. Şimdi diyor ki paydaları eşit olan kesirlerden payı en büyük olan diğerlerinden daha büyüktür. 40 bölü 90, 44 bölü 90. Burada arkadaşlar 44 bölü 90 daha büyük bir sayı. Çünkü payı daha büyük. O zaman ne diyeceğiz? X Z'den daha küçük bir sayıdır. Y X'ten küçük, X de Z'den küçük. O zaman bu sıralama Y küçüktür, X küçüktür, Z şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Dolayısıyla Z küçüktür, Y küçüktür, X küçüktür, Z olan bizim doğru seçeneğimiz olacak. O da arkadaşlar D seçeneğinde var. Peki. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar eğer bir ifadenin payları kolay eşitleniyorsa payları eşitleyin. Paydaları kolay eşitleniyorsa paydalarını eşitleyin. 9, 99 ve 999 sayıların paydaları eşitlenmez arkadaşlar. Ama payları çok rahat bir şekilde eşitlenir. Burayı mesela ben 100 ile çarparsam hepsini 500 yapabilirim. Burayı 10 ile çarparım. Bu da 500 olur. Burayı da 1 ile çarpalım. Çarparsam arkadaşlar A şu olur. A eşittir. 100 ile 500'ü 5'i çarparsam 500 bölü 900 ile 100'ü çarparsam 900 olur A. B ne olur arkadaşlar bu durumda? 500 bölü 990 olur. Bu da 990 olur. C ne olur arkadaşlar? 500 bölü 999 olur. Şimdi payları eşit oldu bunların. Bakalım kural bize ne diyordu? Kural bize şunu söylüyordu arkadaşlar. Eğer diyordu ki payları eşitse paydası küçük olan daha büyük olacak. En küçük payda A'da. Dolayısıyla bu en büyük olacak. En büyük payda da C'de. Dolayısıyla C en küçük olacak. C küçüktür. Ondan sonra B olacak. Ondan sonra da A olacak arkadaşlar. C, B, A bizim doğru cevabımız olacak. Bu da E şıkkında olduğu için E şıkkı doğru cevap olacak bizim için. Peki. Evet, geldim örnek 3'e. Bakalım ne diyor örnek 3 bize. A eşittir eksi 1 bölü x kare, B eşittir 1 bölü x, C eşittir eksi 1 bölü x küp olmak üzere. X sayısı eksi 1 ile 0 arasında bir sayıymış. Ne alalım mesela bu x'i? Eksi 1 bölü 2 alabiliriz arkadaşlar. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi eksi 1 bölü 2 seçersem A ne olur arkadaşlar? Eksi 1 bölü eksi 1 bölü 2'nin karesi olur. Buradan arkadaşlar eksi 1 bölü bu eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olur. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsam 1 bölü 1 çarpı 4 bölü 1'den önde de eksi olduğu için A sayısı eksi 4 olur. Şimdi gelin aynı eksi 1 bölü 2'yi B'de yerine yazıp B sayısını bulmaya çalışalım. B sayısı 1 bölü x'ti. Yani 1 bölü eksi 1 bölü 2 olur. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarptığım zaman yani 1 bölü 1 çarpı 2 bölü eksi 1 diyelim buna da arkadaşlar. Bu da 2 bölü eksi 1'den eksi 2 olacak. B sayısı da eksi 2 oldu. Şimdi gelin bir de C sayısını bulalım. C eşittir arkadaşlar. Eksi 1 bölü eksi 1 bölü 2'nin küpü olacaktır bu da. Eksi 1 bölü 2'nin küpü eksi 1 bölü 8. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir arkadaşlar. O zaman C eşittir. Eksi 1 bölü eksi 1 bölü 8 olur. Bunlar arkadaşlar biliyorsunuz artıya döner artık. 1 bölü 1'den 8 bölü 1 çarparsam 8 olur takla attırırsam. Şimdi A eksi 4 geldi. B eksi 2 geldi. C 8 geldi. O zaman C en büyük. Ondan sonra 0'a yakın olan daha büyük olacak negatiflerden. B olacak. Ondan sonra A olacak. Dolayısıyla A en küçük arkadaşlar. O zaman A küçüktür. Ondan sonra B var. Ondan sonra da arkadaşlar C var. Yani cevabımız A küçüktür, B küçüktür, C'nin olduğu A seçeneği olacaktır. Evet. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayıların, ondalık sayıların ve devirli ondalık sayıların bir de sıralamanın konu anlatımını da bitirmiş olduk. Kurallar kitapta mevcut. Arkadaşlar burada da zaten mevcut. Bu kuralları bilmemiz gerekiyor ki bununla ilgili soruları kaçırmayalım.